Bu seneki transferler nasıl oldu?
10 numara başkanım.
Temel oğlum baksana.
Bakamam. Çok işim var.
Ne işin var oğlum?
Kalmaz mı almaz forma alacağım.
Benim çocuklara da iki tane alsana.
Almaz mıyım? Formasız Trabzon maçı seyredilir mi?
Gördün mü Trabzonspor aşkını?
Görmez miyim başkanım? Ben formamı aldım bile.
İşte forma aşkı. Yeni formalar TS Club'larda.
Bize he ye Trabzon, bize he ye Trabzon.